Murder Party oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci günümüzünkini alalım. Aldık arkadaşlar. Gidelim. Gidelim arkadaşlar. Evet.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar, bakın tilki var arkadaşlar. Kardeşimle çekiyorum arkadaşlar.
Eren orada.
Aa, Eren. Aa, Eren nerede? Eren çıktı mı yoksa? Arkadaşlar. Aa, şuna murder değildir.
İnşallah. Arkadaşlar Eren yanımızda değil.
Aa, kendiliğinden oynuyor arkadaşlar.
Ama senin bu herif seni tanıyor mu?
Bence tanımıyor. Öldük. Arkadaşlar Eren acaba ölmüş mü merak ettim. Eren ölmüş.
Eren'i gördün mü?
Yok, acaba Eren korktu kaçtı mı? Arkadaşlar bence beni halen görmedi. Haberi yok şu an video çektiğimizden arkadaşlar.
Saklanıyordur.
Ama göremiyorum. Eren yazmıyor. Neyse. Belki de arkadaşlar ölmüştür. Bir yerde sak. Aa, bak burada. Arkadaşlar selam. Durun arkadaşlar, videodasın diyeyim.
Bir de oradasın.
D O A S. Evet arkadaşlar, beni Skype'den ve Facebook'tan
Belki ben Taha de.
arkadaşlar beni Skype ve Facebook'tan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Skype'den Taha Barikazı yazarak arkadaşlar benden ulaşabilirsiniz bana. Eren dondu kaldı. Şaşırdı. Hop. Arkadaşlar Eren şu an şaşırdı kaldı ya.
Herhalde seni görmüyor.
Korktu. Yok arkadaşlar. Bir şey içindir. Korkup kaçtı çocuk. <laughs> Niçin korktun ki kardeşim?
O kadar da kork. Hadi hadi inin aşağı.
Ya aa, aşağı düştü. Senin yüzünden. Eren acaba neymiş?
Şerif misin?
He.
Nasılsın?
Hani yalanlardan yok mu?
Arayalım. Hadi.
Kimsiniz acaba? Sen. Okçu. Okçu var arkadaşlar. Hepimizi düşüren okçu. Hacker. Hacker amca. Beni koru.
Eren.
Aa, Eren burada. Eren burada. Eren burada. Eren burada. Eren burada. Eren burada.
Kaç saniye olur? Kaç saniye olur? Kaç saniye olur?
Hayır! Öldürme beni. Videolar hepsini basıyorum.
Eren değil, Eren değilmiş. Ve sen de niye oradan kaçmıyorsun canım?
Aa bakın. Bir de dans ediyor ya. Utanmaz.
Ve kendi yüzünü değiştirmiş. Sana mı dans ediyor?
Arkadaşlar bakalım bir şey alabiliyor muyuz? 50 altın. Bizim 50 altınımız yok 150.
Yo boş ver, boş ver.
Arkadaşlar ya. O bilgisayar oynuyor ama biz mobilden oynuyoruz arkadaşlar.
Kimler kazandı?
500. Bakalım.
Aslan.
Ay hackerlar. Ça ça. Eren kazanamadı. Eren kazanamadı. Eren kazanamadı. Eren kazanamadı. Gül. Gül. İ. Arkadaşlar gülemiyoruz. Arkadaşlar bize gülme şeyi yoktu, unuttum.
Aynısınız.
Arkadaşlar.
Sen bir de atletlısın ha.
Yo bakayım.
Yani kilotlu.
Ay. Arkadaşlar ben
Kilotlısın yani.
kıyafetimi değiştirmek istedim. Böyle oldu.
Atletli değil ama kilotlu.
Boş ver arkadaşlar, ben yanlışlıkla öyle oldu da. Ha, Eren'e, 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 Eren'e ateş et.
Ben gördüğüm an ona kızdım.
Eren seni öldüreceğim.
Nasıl ki?
Şerifim. Eren nerede?
Herkese mi ateş edeceksin? Ha? Herkese ateş etmen lazım. Ha?
Ben hatta bulucu olayım. Dur.
Neyi alacaktın?
Dur. Hacker şeyini alacaktım.
Hackerlayacak mısın herkese?
He, herkes hackerlayacaktım.
Bir de orada ışınlanma da vardı. Eren gitmiş.
Arkadaşlar Eren ölmüş.
Ölmüş. Orada.
Orada.
De ki Eren ben Taha, ben unutma.
Yok arkadaşlar bence Taha YT 80 olduğumu biliyor arkadaşlar.
Çünkü adı yazılı.
He.
Oo, bir sürü para para. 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 Evet arkadaşlar. Yeni şey alalım. Ne alalım?
Paralar, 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 paralar.
Paralar paralar hangisi? Bunu mu alalım?
Hangisini?
Bunu mu alsa?
İstediğini al.
Bu olsun. Paralar paralar.
Hadi padişah şeyimiz açılıp açılıp aç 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 aç.
O ne? Legendary geldi. Legendary. Oh ya. Ayakkabı. Parti şapkası. Oo, hoş be. Aa, murder'ız. Eren.
Burada.
Sen murder mısın Eren? Bakalım. Ana Eren murder değil. O zaman yandı işe. Eren gel sana bir şey diyeceğim.
Ay ay.
Arkadaşlar aşağı konuşamıyor çünkü arkadaşlar konuşma şeyi yok. Yani bir şey lazım ama arkadaşlar bize yok. Ondan konuşamıyor. Ah, evet. Bak bak. Kimler varmış kimler. Murder öldürüyor mu ya?
<laughs>
Sen mi öldürdün beni? Al.
İstersen kendini çok belli etme.
Oh. Arkadaşlar.
Öldürdü bro.
Aha, murderlar kazanıyor. Murderlar kazandı.
Burada kimse kalmadı.
Ya arkadaşlar şimdi murder savaşacak. Murderlar. Buradayız. Ya murder gel ya. Kazanmışız.
Belki sen üstüne çıkman lazım.
Yok çıkmayacağım. Öyle düşünüyorsa çıkmayacağım. Neyse ben de burada bekleyeyim gizli gizli. Hehe. Kazandık. Kazandık.
Dur dur.
Bakın Taha YT 80.
Kim ama yine de bu kralmış.
Yok kral değil, ben de kralım. 50 altınımız var. Bunu mu alsak?
He, al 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 al.
Ya bunu alak. Ya bunu almayacağım. Ben bunu alacağım. Aha şeyi helikopterimizi alalım.
Ben basayım, ben basayım, ben.
Az tamam az. Nadir çıktı.
Hackerlım makinasın.
Neyse bu olsun. Bu hoş. Ben bunu seviyorum. Ama particiyiz. Party show.
Parti.
Party show.
Hadi herkes parti yapar. Partiye gidelim ben. Selam na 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 na.
Seni partileyeceğim sen.
Murder'mış.
Murder Eren.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir kere olamam.
Bunu, buymuş.
O ne olmuş?
Utanmaz Eren. Eren bak Eren. Eren Eren. Eren benim pişirdi Eren.
Hadi gel bunu seçelim, bunu seçelim.
Eren. Eren.
Bu seçildi.
Eren. Hı?
Yok bir şey yok, bir şey devam.
Oo, Eren'e bak. Çok iyi oynuyor lan.
Kim partiler kazandı?
Ha, partiler kazandı. Biz kazandık. <gasps> Ay, biz de kazandık.
Ne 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 Eren kaybetti.
<laughs> Hadi savaşıyoruz biz. Bu ne? Ben bunu merak ediyorum. Aa, arkadaşlarımızı arıyoruz. Ben Eren'i aramak istiyorum. Alo. Alo. Aramıyor beni. Ama şey yok.
Alo.
Aa, aradan düşelim. Eren de düştü bence.
Hadi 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 hadi.
Insıntız.
Nasıl?
Aa, bir ınsıntız. Ben yine ineklerin arasına saklanacağım. Mö, bir de arkama gel seni öldüreyim. <laughs> Mö.
Atların arasına Eren mi? O yok değilmiş.
Eren ben ınsıntım.
Bak orada birisi var da. Tilki maskesi.
Şşş. Deme Eren.
Bırdır, bırdır kesin. Bu arada değil.
Bence Eren.
Hackerlar kazanıyor.
Her kırlar kazansın. Mö, beni kaşıma mö.
Kaşık hadi gel üstüne de çıkak. Çık çık çık. Aha da çıktı.
Mö, üstümden çık mö. Al.
İneğe bak ineğe.
Al kafana da çıktı mö. Bakın burada bir tane hiçbir şey olmayan bir insan.
La ne söyleme.
<laughs> Mö'yüm ben çünkü mö.
Tamam artık sen adına mö dersin olur mu?
He. Mö.
Ama Eren Eren Eren.
Ah, hacker. Eren. Eren hacker. Lütfen kazandır bizi.
Eren lütfen bizi kazandır. Eren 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 Eren.
Eren, aa, Eren bulucuymuş.
Eren kesin var ya.
Ne?
Seni daha tanımıyordur. Diyordur ki yok ben bu Taha'dan kaçacağım ne diyordur.
Oo, Eren hacker kazanmışlar.
Ey kalpli şey varmış. Bizde de var Eren'cim.
Ama biz çıkarmayacağız.
Bizde de var ama boş ver.
Ama bu nadirmiş.
Boş ver.
Boş ver, boş ver.
Eren gel bak bunu seç al. Oo Eren.
Aa, Erencik neyse. Eren kılıcı nadir.
He. Arkadaşlar Eren benim takipçim. Aa, hacker'ım bak ben de hacker'ım.
Hacker, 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 hacker.
Ama sen benim peşimden geliyor, senden şüpheleniyorum ben. Ben ışınlanacağım hemen.
Hacker, hacker, hacker. Pıs.
Ama sen de bulucuymuşsun be.
Bulucu, bulucu, bulucu da bulucu. Hemen ışınlanmam lazım.
Yok. Anne zombi. Anam. Kaç kaç kaç. Oh kaçtım.
Burası neresiymiş ya? Hackerlar kazanıyor. Hackerlar kazansın, hackerlar kazansın, hacker, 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 hacker.
Burada görünüyor muyum ben?
Ha, gözüküyorsun.
O zaman tam nasıl gireceğiz? Heh. Tamamdır.
Sen devam et.
Oh açtık.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bunun devamı için 10 like gelmesi lazım. Yoksa çekmem. Vallahi de çekmem.
Ben normal Murder Mystery 2'yi seviyorum ama bunu da seviyorum yani. Bu da güzel. Değil mi?
Hı. Kazanıyoruz.
Kazanıyoruz, kazanıyoruz, kazanıyoruz.
Kazandık.
Yaşasın.
Arkadaşlar ooo tek biziz.
Sen tek kazandın, sen tek kazandın.
Bak Eren seni hackerlarım. Eren sen neydin? Murder mıydın?
Eren. Dur, Eren gözükmüyor.
Eren kaçıyor benden.
Eren dur Eren.
Eren başımı döndürdü. Eren, Eren.
Eren de buraya seçiyor, biz de seçelim. Azıcıksa hadi hadi atla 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 atla. Yallah bismillah.
Yallah bismillah. Eren güle güle.
Güle güle. Zaten ayrı yerlerde koyuyorsunuz.
İnşallah aynı yerde doğarız. Aa, yine mi ben hacker'ım?
Hacker hacker hacker.
Hacker'ları sevmem ben.
Kendini hackerlarsın yakında. Ama ışınlanabiliyorum.
Ay. Hem de bunlar bana bakacak. Kim öldürdü beni? Aa Eren sen de mi öldün? Sen neydin?
Hacker'dık arkadaşlar. Sen. Yalan olduk. Evet. Yalan olduk. Yalan hacker'dım ya sen. Yalan olduk. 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 O 207 altın. Particiymiş arkadaşlar. Eren partici. Party show. Arkadaşlar bu Eren değilmiş. Bu Nadir değilmiş. Eren gel sen de seç. Eren gel birlikte düşelim. Eren bak ben murder olacağım. Güle güle. Son mu oyunumuz olsa acaba?
Sen bilirsin.
Şunun. Eren. Hoppa. Ya ben ilk önce Eren'i düşürmekte. Bilmiyorum.
Yine köye geldiniz. Köyde bir sürü kişi var. Canavar bile çıktı. Köyde canavar var.
Zıpla zıpla.
Zıp zıpla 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 zıpla.
Zıplayamıyoruz. Buradan zıplayamadığımıza göre gidelim.
Oradan çıkabilirsin. Çıkabilirsin. Buradasın. Çimenlikler, havuçlar, mavuçlar, mısırlar.
Biz yine donuyoruz.
Tarlanın içine giriyoruz. Hayya, huyu, huyu, hata, hata.
<laughs>
Mısırlar mı savaşı ne yapıyor?
Mısır savaşı.
Şimdi de baltayla savaşıyor. Neler savaşıyor oğlum?
Ben her türlü savaşıyorum.
Seviyorum çünkü savaşmayı. Arkadaşlar buna bir şey diyeceğim. Bu savaşmayı çok seviyor. Her gün savaşıyor.
Kimin ne?
Mısırlarla, havuçlarla, karpuzla.
<laughs> He. Ya mısırların karpuzcuyum. Ana ya kırlar kazandı.
Biz topa da karpuz diyoruz. Çünkü neden biz top düştüğü zaman karpuz düşüyormuş. Öyle arkadaş.
Aa.
Arkadaşlar 250 yapmamız lazım.
Sen dedin ki bitirelim onu da.
Yok şeyde bir tane kutu açacağına kadar ben hep buradayım.
İyi.
Arkadaşlar ben ne istersin?
Arkadaşlar ben şimdi geleceğim.
Ne istersin mi?
Siz ikiniz yalnız kalın. Sonra ben tekrar geleceğim.
Bıçak diyeceğim.
Ben gidiyorum.
Arkadaşlar ne istersin dedi, ben bıçak isterim. Hı? Oha, partici oldum. Kardeşim gitti arkadaşlar. Yandık. Herkese arkadaşlar.
Evet geldim.
Güle arkadaşlar güle güle.
Hayır daha bitmedi hani.
Güle de. Güle güle. Güle güle de.
Niye? Hayır daha bitmedi. Hani kutu açacaktım.
Yo boş ver. Güle güle.
Güle güle arkadaşlar. Görüşürüz.